Şaka gibi. Bayağıdır beklediğim kargo geldi arkadaşlar ve hani bu böyle benim için çok çok, yani bu kargo benim için o kadar çok önemli ki. Çünkü hani çok büyük bir şeye ulaştım demek bu. Şaka gibi. Bir dakika, bir dakika. Ve ay inanamıyorum. Şöyle bir şey var ki bunu ben sipariş etmedim. Bu bana gönderildi. Şimdi şöyle ilk kargoyu aldığım ki heyecanımla açarkenki heyecanım aynı olmuyor. Mesela şu anda inanılmaz heyecanlıyım. Yani size nasıl anlatacağımı yani tahmin bile edemezsiniz. Yani bilmiyorum. Konuşamıyorum bile. Ama gelen şey oysa yani <laughs> sakin oluyorum, sakin oluyorum, sakin oluyorum. Şimdi makasımla açacağım. Ve kesin o, kesin o. Başka bir şey gelemez çünkü. Başka bir şey gerçekten gelemez. Bu benim için çok büyük bir şey. Gerçekten çok büyük bir şey. Çünkü bu marka. Birazdan göstereceğim zaten. Bir saniye. Şaka gibi. <laughs> Şaka gibi. İnanamıyorum. İnanamıyorum. Elimde bakın ne var. Elimde bakın ne var. Çok iyi, çok iyi, çok iyi. Çok güzel. Sanırım heyecandan açılış yapmayı unuttum. Herkese tekrardan selam arkadaşlarım. Bugün sizlerle birlikte bir seriye başlıyoruz. Daha doğrusu seri derken hayır hayır, seri tamamen yanlış oldu. Yanlış bir duygu şey oldu. Ama neye başlıyoruz? Şimdi <laughs> tamam, geliyorum konuya. Evet arkadaşlar, şimdi şöyle bir şey var. Biliyorsunuz ki benim prom günüme sadece 12 gün kaldı. Ve ben de diyorum ki bu 12 gün içerisinde değişebildiğim kadar değişeyim. Daha doğrusu yani bir glow up yaşayalım diyorum birlikte. Nasıl fikir bilmiyorum. Ne kadar değişeceğim onu da bilmiyorum ama göreceğiz, birlikte göreceğiz. Bu hani 12 günün 12 günde vloglamayı planlamıyorum ama arada böyle yaptığım değişik şeyleri, cilt bakımlarını, diyetimi, ondan sonrasında genel olarak o tarz şeyleri paylaşacağım bir video olacak. Bu şekilde bir video çekmek istedim. Aynı zamanda bu videoda çok güzel şeyler olacak. Çantamızı alıyoruz ve direkt spora. Ne kadar başarabileceğim bilmiyorum ama kendimi videoya almayı planlıyorum. O yüzden mikrofonumu aldım.
Gotta do what I gotta do.
We're gonna be testing my microphone. Okay, that's not bad at all. But am I gonna use it? No, there's no freaking way. No.
Can you imagine if I just like walk there and be like, hey guys. Arkadaşlar, mikrofonumu kullanmayı düşünüyordum aslında ama o kadar dolu ki kullanamayacağım galiba. Size hani normal olarak böyle birkaç bir şey çekmeye çalışırım ama çok dolu.
Next day morning, and with all the chemicals worn out, made me feel good now. I be drowning in you, so thirsty. Couldn't care less how much it hurts me. Alright, but I'ma bite back now. Make you fall back, back. I keep going back to you.
Şu anda tuvaletteyim ve kendime glow up veriyorum. Nedenini sorarsanız eğer ki sizi bir yere koyamıyorum. Şöyle ki şimdi ben okulun, bunu size söylemeyi unuttum ama okulun kraliçe adayı gösterildim. Yani bu hani filmlerde hep gördüğünüz bu prom şeyi vardır ya, hani promda şey seçilir, kraliçe seçilir. Onların adayıyım. O yüzden inanılmaz mutluyum. Onun için fotoğraf çekimi var. Hani insanlar ona göre oy veriyorlar. Neyse, şu anda Allah'tan tuvalette kimse yok. Neyse işte okulda biliyorsunuz makyaj hiçbir zaman durmuyor gözümde, yüzümde. O yüzden temiz şey yapıyorum.
No more, no more. I keep going back to you. No more, no more. You're like a bad habit. You're like a bad habit. Back to you. No more, no more. No more, no more. I keep going back.
Bugünkü kombinim bu şekilde. Bence bayağı güzel oldu. Saçlarıma bakın. Böyle saçlarımı dalgalı daha çok sevdim. Yani örüyorum, işte açıyorum, böyle oluyor ve makyajım. Şimdi aşağı iniyorum, kahvaltı edeceğim. Glow up'a devam. Birazcık size şey vereyim dedim.
Bilmiyorum yani. Kafe dilinden pek anlamam da yeni girdim işe.
Evet aşklarım. Evet arkadaşlarım. Evet aşklarım, şimdi ben duştan çıktım ve iyice artık şeye dönüş. Çok güzel. Video çekmeyi de unutmuşum. Şimdi duştan çıktım ve artık hani bu glow up'a çok ciddi bir şekilde devam ediyoruz. Bugün salı günü ve salı gününden artık başlıyorum mesela kaşlarımı boyamakla. Kaşlarımı boyayacağım ki bu arada bu cumartesi prom, çok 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 heyecanlıyım. Cumartesine kadar iyice kaşlarım böyle kendi kendine otursun. Çünkü ilk başta yaptığımda birazcık koyu kalıyorlar. O yüzden şimdiden boyayacağım. Ya da yarın mı boyasak bilmiyorum. Ama denememiz gereken gerçekten bir şey var. Onu ilk önce yapalım diyorum. Şöyle bir self tanner aldım. Self tanner ne demek? Kendinizi cilt tonunuzu koyultabilen bir köpük, muz. Ne deniyor ona? Bronzlaştırıcı. Bunu aldım. Arkadaşım bana çok önerdi. Daha doğrusu Şana bana çok önerdi bunu. Dedi ki Ece çok işe yarıyor dedi. Hiç turuncuya dönmüyorsun falan filan dedi. Ve ben elbisemle daha güzel durabileceğimi düşünüyorum. Eğer bronz olursam. Ve aynı zamanda şöyle bütün vücudumu uygulamak için bunları da sipariş ettim. Çok uygundu. 15 dolardı şu ikisinin toplamı. Normalde hani self tan özellikle bir yere gidip şey yaptırmak çok pahalı. Bunu yapacağız ama ondan önce size göstermek istediğim bir şey var ve ben bunu yaklaşık 3 gündür falan hani aralıksız kullanıyorum. Her gün kullandım. Foreo'nun bu yeni bir cilt ürünü. Hatta şöyle kutusuyla beraber göstereyim çünkü çok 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 heyecanlandığım bir ürün. Dediğim gibi 3 gündür falan kullanıyorum ve ben cildimde şimdiden güzel şeyler görmeye başladım. Belki de ilk klipteki Ece'nin yüz cildiyle bu klipteki cildi karşılaştırırsanız belki görebilirsiniz farkını ama çok daha iyi görünüyor cildim. Çok daha pürüzsüz görünüyor daha doğrusu. Ve ben geçen seneki cildime bakıyorum falan bayağı kötüymüş. Gerçekten çok kötüymüş. Bunu siz de fark ediyorsunuz zaten. Gelelim bu FOREO Bear Mini'ye. Ve şu anda fark ediyorum ki adı neye ayı mini olduğunu. Çünkü gerçekten ayı şeklinde. Yani ayı yüzü suratı şeklinde. Neyse arkadaşlar, bu bir masaj aleti. Yüz serumlarınızı dağıtabilirsiniz bununla. Aynı zamanda uygulaması da var. Belki bilmiyorsunuzdur. Uygulamasına bağlıyorsunuz. Kendi masajlarınızı seçebiliyorsunuz oradan. Kaç dakika olmasını, işte neye göre, işte her şeyini ayarlayabiliyorsunuz. Muhtemelen uygulamasının da şuraya bir görüntüsünü koyacağım. Nasıl görünüyor ben bunu bağladığım zaman. Bu şekilde açıyoruz. Açtık. Şu şekilde. 3 tane seviyesi var. Göstereyim. Bu şekilde yüzüme dokundurduğum anda çalışmaya başlayacak. Görüyor musunuz? O kadar güzel, o kadar mantıklı bir alet ki. Hiçbir şekilde yani kendini yüzüme dokundurduğum anda anlıyor ve kendini çalıştırıyor. Titreşimle bu topları titreşiyor ama hani dönmüyor. Sadece böyle titriyor. Bence dönmemesi daha iyi bu metal yüzeylerin. Çünkü yüzümüzdeki küçük tüyleri bence çekerdi. Ama bu hiçbir şekilde öyle bir sıkıntısı yok. Ve tabii ki serumunu da size göstermek istiyorum. Çünkü inanılmaz tatlı bir serumu var. Aynı Minik aletimiz gibi serumu da pembe şöyle. Foreo'nun serum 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 serumu. Bu arada bu serumun içerisinde hyaluronik asit bulunduruyor ve kuru, yağlı ve normal ciltler için yaratılmış bir serum. Yani bütün ciltler için diyebiliriz. Aynı zamanda çok güzel emiliyor, inanılmaz güzel emiliyor. Hiçbir şekilde yapışkanlık bırakmıyor ciltte. Bu da benim serumlarda aradığım en önemli özellik zaten. Ne kadar çok spora takıntılı olduğumu biliyorsunuzdur. Ya da işte böyle gym'e gitmeye, spor salonuna gitmeye ne kadar takıntılı olduğumu biliyorsunuzdur. Bir ara pilates yaptım falan filan. Nereden bağlayacaksın, nereye bağlayacaksın diye sorarsanız ise bu <laughs> arkadaşlar ne diye geçiyor biliyor musunuz? Feels like a facial, tones like a workout deniyor bu arkasında. Ne demek? Yüzünüze cilt bakımı yapıyor gibi hissediyorsunuz ama aynı zamanda yüzünüzün workout yani spor yapmasına yardımcı oluyorsunuz demek bu. Bu tam benlik. Şimdi ben hemen cihazımı telefonuma bağlayıp geliyorum. Aynı zamanda sizinle birlikte de bunu uygulayacağız ve göreceğiz farkını. Benden bu glow up videosunu çok istediğinizi biliyorum. O yüzden tam hızıyla devam ediyoruz. Ne diyeceğimi unuttum. Tam hızıyla devam ediyoruz. Şimdi de kaşlarımı boyayacağım çünkü dediğim gibi tam böyle oturmasını istiyorum. Şu anda gayet iyiler. Artık kaşlarımın içlerini doldurmuyorum bile. Şimdi gelin hadi boyayalım. Ya da yarın mı yapsam diye düşünüyorum ya. Galiba çarşamba. Gerçekten tam bir ikizler burcuyum. Çarşamba tam güzel bir gün. O yüzden çarşamba devam edeceğiz. Yine aynı şekilde aynı rutinimle devam edeceğiz. Bu SPF buldum. Bu SPF içeren dudak balmını süreceğim. Çünkü dudaklarımı bilmiyorum stresten midir nedir böyle sürekli yoluyorum. Neyse bunu da söyledim ya. Ama yani düzeltilmeyecek bir şey değil zaten de. O yüzden bu arada dudak inanılmaz çok çok çabuk iyileşen bir şey. Siz görmemişsinizdir. TikTok'tan çekmiştim ama şimdi sildim. Çoğu TikTok'umu sildim açıkçası. Çok fazla beğenmiyorum TikTok'larımı. Ama güzel olanları tabii ki kaldı. Bu Lip Smacker'ın SPF 30 içeren dudak balmını süreceğim. Dediğim gibi proma kadar dudaklarımın böyle pürüzsüz olması lazım ki dudağımda ruj güzel dursun, değil mi? İlk önce kaşlarıma bunu süreceğim. Şu.
Bunu kaşlarıma sürmek daha kolay geliyor açıkçası. Ve The Ordinary'mi kaşlarıma harcamak istemiyorum. Çünkü The Ordinary kirpikler için muazzam. Gerçi birazcık makyaj kalmış ama neyse, şimdilik şöyle sürelim. Hatta bitti gibi bir şey. Yeni almam lazım ama açıkçası pahalı ya. 15 dolar şu. Şu minik şey. Şu. Ne kadar işe yaradı? Sorgulanır. Tamamdır. O zaman anlaştık. Yarın bu fake tan'i yapıyoruz ve aynı zamanda kaşlarımı boyuyoruz. Farklı bir Ece karşınızda oluyor. Ben artık yatmaya gidiyorum. Bir tek sıkıntımız var ki kirpik yapıştırıcısı söylemiştim. Çünkü kendime takma kirpikler yapacaktım. Gelmedi. O yüzden onu cuma günü okula gitmiyorum. Cuma günü alacağız. Evet, telefonumun şarjda durması gerekiyor. Onu bir söyleyeyim. Çünkü şarjım gerçekten bir. Yani bir tamamen. Şimdi Target'a geldim ve hemen size gösteriyorum aldıklarımı. Toplam olarak 50 dolar tuttu. Ama şimdi gerçekten ihtiyacım olan şeyleri aldım. Sürekli böyle diyorsun Ece. Ama mesela pudraya ihtiyacım vardı. Şöyle bir pudra aldım. Biliyorsunuz ki prom cumartesi günü. O yüzden bütün makyaj ihtiyaçlarımı toparlamam gerekiyordu. Sonrasında maskara aldım. Maskaraya ihtiyacım var. Genelde maskaranın hepsi kurudu. Güzel bir ruj aldım. Şöyle kırmızı bir ruj aldım. Hem de böyle hani şey long lasting, yani uzun süre dayanabilen rujlardan almak istedim. Çünkü biliyorum ki çılgınlarca dans edeceğiz. Ondan sonrasında CeraVe'nin bu losyonundan aldım. Çünkü bayağı ihtiyacım vardı. Benim losyonum içine ben birazcık bir şeyler kattığım için kendisi direkt bozuldu. O yüzden bunun böyle küçük versiyonunu aldım. Güzel oldu. Sonrasında bu jiletlerden aldım. Çünkü gerçekten düzgün bir jilete çok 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 ihtiyacım var. Bu Flamingo burada çok ünlü. Bunları deneyeyim dedim bir. Bakalım nasıl olacak. Bayağı heyecanlıyım ve morunu aldım. Sonrasında Dove sabunu aldım. Böyle şey kokusuz falan filan. Güzel, bu Dove'ları çok seviyorum. Hem yüzüm için, cildim için. Aynı zamanda saç spreyi aldım. Saçlarımı düzleştirirken saçlarıma zarar gelmesin diye böyle Garnier'in bir tane saç spreyini aldım. Bu kadardı. Arkadaşlar makyaj malzemeleri o kadar pahalı ki, gerçekten çok pahalı. Genelde hani uygun fiyatları almaya çalışıyorum ama ciddi anlamda makyaj malzemesi çok pahalı. Bu arada şu anda cildimde hiçbir şey yok. Sadece gözlerimde makyaj var. Bence güzel görünüyoruz. Arkadaşlar kendime çok güzel bir ten kontürü yaptım. Bakar mısın? Böyle alnıma, işte tam bronzer süreceğim yere falan, böyle gıdıma çok güzel bir kontür yaptım. Ama tabii ki bu self tanning mouse'u kullanarak yaptım. Bakalım nasıl olacak. Duştan çıktığımda çekeceğim. Bakalım nasıl olacak. Gerçekten çok heyecanlıyım.
Evet, ne yapıyoruz tahmin edin. Kaşlarımı boyuyoruz arkadaşlar. Şimdi bugün Perşembe. Perşembe. Evet. Çok güzel. Şu an Perşembe olduğunu tamamen unutmuşum. Neyse. Arkadaşlar bugün Perşembe ve ben kendime sürekli self tan deyip duruyorum. Çok özür dilerim ama gerçekten Türkçesini bulamadım. Self tan yapacağım kendime ve aynı zamanda kaşlarımı boyayacağım. Şu anda kaşlarım birazcık yok olmaya başladı. Şimdi benim böyle erkekler için kaş, sakal, bıyık boyama, yüz tüylerini boyamak için bir tane kitim var. Ondan şu şekilde eşit koyuyorum. Bakın şöyle yapılıyor aynen. Şöyle eşit bir şekilde bunu şöyle eşit bir şekilde her iki şeyden de koyuyorsunuz. Ondan sonrasında yaklaşık sadece 5 dakika falan bekliyorsunuz ve tada! Ben bayağı seviyorum bunu. Şöyle kaşlarınızı yerleştirmeniz yeterli. Bu arada dünkü kontürleme, yüzümü kontürleme şeyim bu kadar oldu. Çok işe yaramadı açıkçası ama bugün biraz daha yapacağız. Gerçekten artık yani Türkçe, İngilizce bütün hepsi karışıyor. O kadar fazla gün içerisinde o kadar fazla İngilizce konuşuyorum ki artık hani şey oldu birazcık. Özür dilerim. Şimdi sanırım ben bununla boyayacağım. Bugün çok komik arkadaşlar. Bugün neredeyse okula geç kalıyordum ama yani neredeyse dediğim alarmımı 8... Ay önleri çok koyu olacak. Alarmımı 8'e 10 geçeye kurdum, tamam mı? Çünkü dedim ki kahvaltı etmeyeyim. Hani biraz daha fazla böyle şey olsun. Intermittent fasting denen bir şey var. Bir diyet var. Biraz daha o olsun dedim. Alarmımı kurdum. Kahvaltı etmeyeyim dedim. Ondan sonrasında alarmım çaldı. Ben dedim biraz daha uyuyabilirim. 10 dakika daha falan filan diye düşünürken ben tamamen alarmlarımın ikisini de kapatmışım. 9.30'da çıktığım evden ben daha 9.20'de uyandım. 9.20'de uyanınca sadece rimel sürdüm ve kaşlarımı sabitledim ve evden çıktım. İlk defa böyle bir şey yaptım. Hani çok böyle şey bir şeymiş gibi konuşuyorum evet ama ilk defa gerçekten makyajsız evden çıktım ve kendimi çok böyle şey gibi hissettim. Çıplak hissettim yani, anladınız mı? Sürekli makyaj yapan bir insan olduğum için. Aslında ona çok alışmamak gerekiyor ama işte ben ne yapayım yani, alışmışım bir kere. Yaklaşık 13 yaşından beri, 14 yaşından beri alışmışım. Yapıyorum yani. Neyse şimdi birazcık kaşlarımı bekleyelim. Ondan sonra sizinle tekrar görüşeceğiz. Bakalım kaşlarımın son halini beğenecek misiniz? Bakın ne kadar koyulaştı, gördünüz mü? Şimdi artık bunları silme zamanı. Çok da koyu olsunlar istemiyorum. Böyle siliyorum. Su yardımıyla. Gördüğünüz gibi o kadar da koyu olmuyor. Baştakiyle karşılaştırınca nasıl? Bence gayet okey.
Şimdiki modayı biliyoruz, hani açık kaş falan moda ama bence bana açık kaş gerçekten yakışmıyor. Bildiğiniz şey gibi oluyorum. Bildiğiniz kaşım yokmuş gibi oluyor. Şimdi saçlarımın uçlarına yağ süreceğim. Ondan sonra da muhtemelen spora doğru gideceğiz Demir'le. Saat 6:48, muhtemelen 7 gibi de çıkarız spor için. Saçlarımı bu saç serumundan süreceğim. Bunun içerisinde ne var biliyor musunuz? Hemen söylüyorum. Hindistan cevizi yağı, tea tree yağı ve rosemary yağı var. Ve vitamin E de varmış. Bayağı güzel. Uçlarına sürmeyi planlıyorum. Uçları böyle daha sağlıklı dursun diye. Şöyle birkaç. Bayağı da güzel kokuyor. Bunu yedireceğim. Ondan sonrasında da cime gideceğim için hani saçlarım çok fazla yağlı durmasın. Zaten burayı toplayacağım diye sürüyorum. Bakar mısınız? Aa, buklelerimi ne kadar belli etti. Aha, şuna bak. Bunu nasıl yaptım biliyor musunuz arkadaşlar? Saçlarımı ördüm. Hani normal düzgün ördüm. Sonra böyle böyle onların aralarını açtırdım ve bu şekilde dalgalandılar. Aa, çok güzel oldu. Şaka gibi. Ama bu çok fazla yağ benim için. Aşırı fazla yağ. Yani yağlı duruyor saç, böyle şey duruyor ama şimdi birazcık. Çünkü neden olmasın? Galiba çok sürdüm. Ben de az sürdüm falan. Arkadaşlar peki ne yapacağım? Birazcık güzel kokalım. Arkadaşlar fake tan bayağı işe yaradı. Bayağı işe yaradı. Yani şu anda burnumda kontür varmış gibi. Şimdi vücudumu göstereceğim. Hiç turuncu değilim ve göbeğime bakar mısınız? Bence bayağı ten. İnanamıyorum. Çok iyi oldu. Bugün bir kere daha yapacağız ama. Arkadaşlar bakın biz ne yapıyoruz? Tırnaklarım tamamdır. Oluyor yani, daha bitmedi. Birisi bana şey yazmış. Ece video atmayacaksan o zaman tamamen YouTube'u bırak. Arkadaşlar ben sizi bırakamam. YouTube'u bırakmak demek benim için hayatımın bitmesi demek. <laughs> Sizi çok seviyorum. Şimdi tırnaklarımı yapacağız. Arkadaşlar çok heyecanlıyım. Neyse göstereceğim. En sonunda size nasıl olduklarını göstereceğim. Bence bayağı güzeller. Şey yapıyorlar, badem şeklinde yapıyoruz. Çünkü bence en güzeli öyle. Niye bu? Neyse güzel güzel. Arkadaşlar Prom Glow Up videomuzun sonuna geldik. Şimdi bugün zaten prom günü. Onu da ayrı bir vlogda izleyeceksiniz. Umarım bu videoyu çok severek izlemişsinizdir. Nasıl glow up oldu bilmiyorum ama gerçekten 30 dakikalık güzel bir video olduğunu düşünüyorum. Sizi çok seviyorum ve kocaman öpüyorum.